Evet, maç sonu tabii ki son dakika yediğimiz golden dolayı üzgünüz. Ama maçla ilgili çok fazla konuşacak bir şey yok. Bugün buraya çok fazla eksikle gelmiştik. Saha içerisinde de özellikle mücadelemizi verdik. Allah'a şükür Kazım'ın gözü kör olmadan, 2-3 tane oyuncumun ayağı kırılmadan bugün buradan sağlıklı bir şekilde ayrılıyoruz. Buna şükretmek gerekiyor. Onun dışında çok fazla maçla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Son dakika yediğimiz gole üzüldük ama maçın içerisinde yaşananların da maçın çok daha önüne geçeceğini, bunlarla ilgili en net değerlendirmeleri yapılacağına inanıyorum. Benim açımdan futbol adına üzücü bir gece.
Alakalı neler söylersiniz?
Vallahi sizin de söylediğiniz gibi yani hakem maçın çok önüne geçti bugün. Ama maçtan önce de beklenen buydu. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Dediğim gibi bunu değerlendirecek olan ben değilim. Sizlersiniz. En doğru şekilde değerlendirmeyi siz yapacaksınız. Ama dediğim gibi belki iki tane oyuncunun da ayağı kırılabilirdi. Kazım'ın gözü çıkabilirdi. Maç içerisinde 22 tane aleyhimize verilen faul var. Rakibi 12 tane aleyhine verilen faul var. Yani bunlara baktığımızda yani bu kadar tekme yiyip bu kadar az nasıl faul kazandığımızı da sizin değerlendirmenize bırakıyorum. O yüzden yani açıkçası bizim için çok büyük bir sürpriz olmadı. Şimdi tabii ki biz futbol açısından bakıyoruz. Yani işte kim kimin hemşerisi, kim nereli. Ben de Trabzonluyum bu arada. Ama kim kimin hemşerisi, kim kimle arkadaş, kim kimle dost, neden kim görev alıyor, bunu değerlendirecek olan ben değilim. Dediğim gibi ben saha içerisine odaklanmaya çalışıyorum ama şunu söylemiştim Beşiktaş maçından sonra. Hakemin, Yasin Kol maçta da hakemdi. Hakemin kestiği bir pozisyon vardı hatırlarsanız. Trabzon maçıyla aynı pozisyondu. Ve Arda kardeşlerin hakemlik hayatı bitti. Yani Arda kardeşlerin günahı neydi? Bunu kimse sorgulamadı. Arda kardeşlere bu anlamda kimse destek olmadı. Ama bugün Yasin Kol'un bir derbi aldığını görüyoruz. Buna saygı duyuyorum tabii ki. Yani federasyonumuzun verdiği kararlara saygı duyuyorum. Ama tabii ki soru işaretleri hiç kimsenin hoşuna gitmiyor. Maçtan önceki, yani bu derbiden çok hakem kararlarının maçtan önce bile düşünülmesi kimsenin hoşuna gitmiyordu. Ama dediğim gibi saygı duyuyorum. Yani bütün hakemlerimize bu anlamda saygı duyuyorum. Federasyonun MHK başkanının da atamaları sonuçta onun kontrolünde. Hepsine saygı duyuyoruz ama dediğim gibi bugün bu anlamda mutlu olduğumuz bir gün değil. Ya şöyle tabii ki yani biz sahaya odaklanmamız gerekiyor. Maç öncesi rakibimizin hocasıyla el sıkıştık. Maç bitti. Ben yine eline sıktım. O da baktığımızda yani sahanın içerisinde kalan ve oyuna odaklanan biri. Bugün de maç içerisinde çok büyük olaylar olmadı. Onun dışında demin de söyledim yani Ömrümüz hakemleri konuşarak geçiyor. O yüzden yani yerli mi yabancı mı derken bu anlamda bir talebimiz olmadı. Ya biz talep etsek bunu tabii ki yerine gelir mi onu bilmiyorum. Geçen sene böyle bir şey oldu biliyorsunuz. İlk defa yabancı hakem geldi. Ama bizim herhangi bir talebimiz olmadı. Biz adil, iki takımın da hakkını yemeyecek, iki takıma da aynı saygıyı gösterecek, aynı kararları verecek hakem istiyoruz. Onun dışında başka bir şey istemiyoruz. Yani demin ona özellikle değinmiştim çünkü gerçekten burada bir yandan hakem sayımız da azaldı. Yani derbi maça verecek hakem bulmakta da inanıyorum ki Merkez Hakem Komitesi çok zorlanıyor. O yüzden özellikle üst düzey hakemin olmaması bu anlamda belli hakemlerin verilmesi, yani şimdi bu maçı aslında mantık olarak baktığınızda bir FIFA kokartlı bir hakem yönetmesi gerekiyor ama maalesef bu bugün olmadı. Dediğim gibi yani sadece burada hakemin üzerinde de durmak istemiyorum. Bizim için güzel bir gün değildi ama bu anlamda da yani genel olarak ben şunu da söyleyeceğim. Biliyorsunuz hakemlere karşı bahis operasyonu ile ilgili bir karar verildi. Futbolculara karşı çok hızlı bir şekilde kararlar verildi. Devamının da tam olarak gelmediğini görüyoruz. Yani biz şimdi Eren'den faydalanamıyoruz ama bir yandan belki teknik adamlar o görevlerine devam edebiliyor. Yani bu bahis operasyonu ile ilgili de aynı anda bütün oradaki sporun içerisindeki bütün paydaşların aynı anda değerlendirilmemesi de bana bu anlamda garip geliyor. Yani ben Avrupa'da Eren'den faydalanamıyorum mesela. Okey, Türkiye Ligi'nde faydalanamıyorum ama Avrupa'da da faydalanamıyorum. Yani zamanlaması neden öyleydi? Acaba devre arası beklenebilir miydi? Sezon başı beklenebilir miydi? Veya işte diğer konularda neden bekleniyor? Yani hepsine gerçekten soru işaretlerinin çok fazla olduğu kafamızda şeyler var. Ama yani çok biz oyun içerisinde kalıp bir sonraki maçta oyunumuza odaklanmamız gerekiyor. Ben özellikle taraftarımıza çağrı yapmak istiyorum. Yani demin yayıncıda da söyledim. Galatasaray taraftarı artık uyanıp ayağa kalkması gerekiyor. Bizlerin de uyanıp ayağa kalkmamız gerekiyor. Önümüzdeki haftadan itibaren de gücümüzü, birlikteliğimizi net bir şekilde göstermemiz gerekiyor. Evet, şöyle söyleyeyim. Tabii ki oyunun içerisinde oyuna başlarken özellikle topa sahip olmak istedik maçın başında. İlkay'ı orta sahada tutup Gabriel Sara'yı biraz daha önde oynatmamın nedeni ortadaki ikili Torreira ve İlkay'la hem oyun kurma, topa sahip olma. Davinson'la üçlü oyun kurmayı denedik. Abdülkerim'i biraz daha kenara açarak yine orada Lemina'yı da kullandık. Yani hem topa sahip olduk, rakibimizin o baskısını, yani baskı yapmasını engelledik. Topun bizde kalmasını sağladık.
Gole kadar da bu rahat gitti. Bence ikinci yarı biraz daha topla oynama yüzdemiz düştü. Bu da tabii ki skor koruma. Rakip değişiklikler yaptı. Bizim çok fazla değişiklik yapma şansımız yoktu. Yani kadromuz bu anlamda. Yani Yunus ve Berkan'ı son dakikalar oyuna soktuk ama ikisi de mesela işte tek antrenmanla bugünkü maça çıktılar. Bir dakika, iki dakika onları oynatma şansımız oldu. Diğer yönden değişiklik yapma şansımız olmadı. Kazımcan da sakatlanınca oraya Barış'ı aldık. İlkay sonlara doğru yoruldu. O da çıkmak isteyince Arda'yı stopere çekip Lemina'yı aldık. Bu anlamda bence oyun içerisinde bütün istediklerimiz yolunda gitti. Son dakika bir orta, uzaktan gelen bir orta. Biraz daha ceza sahası içine çekilmesek bu ortayı çok daha rahat karşılardık. Yani orta gelmeden önce biraz daha ceza sahası içine gittik. Burada rakibin işini kolaylaştırdık. Dediğim gibi Yasin Kol'la olan kısmını da kulübümüz, başkanımız gerekli şekilde değerlendirecektir. Ben Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nın ve Futbol Federasyonu Başkanı'nın da gerçekten bu konuyla ilgili en doğru değerlendirme yapacağına inanıyorum.